Dünyaların sonuna boyun eğin.
Ee keselim. E trash.
Çekmemesi daha iyi bence şu an.
Aa öldü.
Aa çaldı.
E'ye başlamak biraz sıkıntı olacak İrfan için ama olsun.
Gidelim mi bir daha?
Yok yok, ben döneceğim yukarı. Karşıma kendim geldi. Gençler belki bu YouTube'a gider. Yapıştırın bakalım. Bir hay YouTube.
Kendimi dövdüm mü?
Aynen.
Ekstra şununla başlamak çok iyi oldu ya.
Bayağı iyi oluyor ya. Oo, Golden Bronzello katıldı. Teşekkür ediyorum. Ha, teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Oha tek yedim.
Bu arada ben bir yerlere giderken geliyorum gidiyorum deyince.
Oğlum Pant çok güçlü ya. Pant salmıyor ya.
Helal.
Helal. Discord'a girdin, hiçbir şey yapmana gerek yok ya. Discord sana otomatik rol veriyor.
Şey sadece Discord'a bağlamasın diye.
Ha, ha aynen. Hesabını yani şu anki YouTube hesabını Discord'a bağlaman yeterli.
Ekko bot site'da. Ya da buradaymış. Bunun flash'ı yok. Döv abi bunu. Ekko'ya gelir misin? Ekko, Ekko gel. Tamam dönecek o. Baş, diğer scuttle'a git. Ona da gideceğim.
Base atıp gelsek burayı yok edeceğiz de. Base atamam gibi bir hastalığım var ya.
Bende de o var ya. Base
Morde'nin en sevdiğim yanı sopayı yiyorsun, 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 sonra bir W basıyorsun. Wow. Ward atmak lazım ya. Karşı jungle da tehlikeli.
Abi benim supportum beni bekliyor, anlamadım.
Ejder denerler mi ki? Diyecekler herhalde.
Deneyebilirler. Yani kardeşim şimdi bu Aatrox'un kafasını koparmak lazım.
Şuna vursana abi.
Bakın gizli taktiktir, taktiktir bu. Q ardından hemen E. Adam çekme taktiğim orada ya.
Oo benim orman item bitti ya.
Çektiğim an ulti bir koyacağım, bitecek. Hmm, altı oldu.
Abi Pant ne hasar yiyor ne bırakıyor.
Yeni item rework'lerini gördüm. Oğlum gelmeden bir şey söyleyemem.
Altı olacağım.
Bir anda ölmemiz yok mu peki Aatrox'a?
Lan Yampiri nerede? Can çalamıyorum. Yampiri'ye bir atamadım ya.
Tıkı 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 tıkı.
Best. Best. Bayağı iyi.
Ne oluyor gençler? Oyunu ne oluyor? Herkes... Aa, aynen son bu. Ha, dandik öldüm ya. Ah, flash atacağını da biliyordum aslında. İrfan ne oldu? Maçı sen mi sattın? Senin ping diyor.
Yo.
Ha, zaten mommy feedliyor ya.
Kanka otofilm yapacak. Support'um mid'de geziyor.
Bir şey alsaydın o.
Kanka düzgün ne alabilirim ki?
Evet aldı. Aldığın karakter çok kötü de.
Kalista çok
Baya kötü yani.
Adam punt support almış karşımıza. Sadece kafama W atıyor. Benim support'um mid'de geziyor.
Oo.
Ki bana mid salmayan adamın haline bak.
Oo, çok kötü intledim lan. Morelle uğraşıyorum zaten ya. Dikenli yelek alıp uzatmak istemediğim için dikenli yelek almadım. Ondan değil ya. Çok kötü atıyorum Q'ları, E'leri falan. Tutturamıyorum hiç. Aatrox'ta dokuz oldu zaten. Bundan sonra biraz sıkıntı. Neyse hallederiz ya. Karakterin ultisi çok game changer.
kesebilir miyiz? Aldın herhalde.
Aldım ha diyorum ya işte. Az önce ulti attı beni kesti. Şimdi ben ulti attı onu kestim. Geliyorum oraya, geliyorum oraya. Ay, çek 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 çek.
Peki. Corki buraya gelecek.
Evet diyorum. Geldim, arkasındaki şey açılmasın. Kaç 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 kaç. Oradan değil oğlum, teleport düştü oraya.
Ah.
Var ya intin inti fena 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 koydum. Baya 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 baya.
Ölmedim. Aa, Pink'ten ölmemiş. Viktor çok kötü ya.
Bu ne yapıyor burada?
Thresh şeye bizim momya tilt oldu ya, ondan geziyor.
Allah Allah. Queen Aatrox'u bayağı zorluyor.
Devam et. Plak al azıcık da bari belki böyle öne geçer. Plakayı da alamadı ki.
Bir de carry'lere artık şey girilmiyor. Heal.
Öldüm ben ya. Jhin bana dönecek. Ölmemiş. Ben ölürüm ya. Zorlamaya gerek var.
İkisi de çok güçlü oğlum ya.
Yani direkt tek yiyeceğim belli değil mi yani?
Gençler Team fiiliyor ya. Biz yine toparladık da. Ama Black Cleaver aldıktan sonra keser büyük ihtimalle. Bakalım.
Hmm, ejder var. Geliyor Ekko. Benim redimi aldı.
Çalacağım mı yine?
Bilmiyorum. Flash'ım var.
Flashlama bence ya. Flashla bakayım, flashla.
Aa! Bu sefer olmadı.
Ha, sağlık olsun. Yürüyorum oraya.
Flashladı.
Neyse yürüyemiyorum. Topa teleport atıyorum.
Bu ne? Tilt etti beni adam ya. Of. Jhin'e baksana abi.
Mumi koymuş feed'i kardeşim, ne yapalım?
Kanka ben koymadım ya.
Ben mi koydum?
Al ne bileyim Tristan al, bir şey al.
Ki o da buff'lı.
Ezreal al.
Ya aynen.
Kaçma skill'i var. Tek atacak o adam, tek mi?
Kanka kazanırız biz ya.
Sıkıntı yok. Babam orada ya.
Geliyorum.
Aynen Boratello. Corki geliyor paketle gençler.
F P S drop diyorum ya.
Hmm, ondan mı feed dedim?
<laughs> Yok kanka.
Morde'yi
Support'un kötü olduğu için fitledim ya biraz.
Ha. Morde'yi counterlayacak karakter Fiora.
Bir de jungle bize hiç gank atmadı biliyor musun?
Ha.
Ee, nasıl atayım acaba? Dakika üçte iki kere öldüğü için olabilir.
Bilmiyorum kardeşim. Bilmiyorum, atman lazım. Adam haklı.
Evet.
Adam haklı, adam haklı. <laughs> Oğlum bu ne lan? Her oynadığım karakter rank bir mi yapıyor?
Oo, Aatrox gördüm.
Kanka bu Kalista'yı hala tapta oynuyorlar mı peki?
Yok kanka, sen bin dokuz yüz seksen iki yılında kalmışsın.
Hayır.
Aha. Oğlum ben çok kötü oynadım ya. üç kişiyi orada E atsaydım pasifim direkt açılacaktı ya. Sonra da Zhonya basıp hepsini öldürecektim de. O kadar kötü E attım ki. Of.
Ben direkt ulti koyacaktım orada sana da. Sen öldü.
Çok kötü oynadım ya.
Kanka ilk kill'imi aldım.
Oha.
E, çok iyi İrfan. Güzel. Ben çok kötü şey yaptım ya.
Neyse saklanayım.
Niye win trade yapıyorsun kardeşim?
Niye win trade yapıyorsun kardeşim? Pardon, niye elo boost yapıyorsun kardeşim?
<laughs>
Şimdi ne alaka? Ya bak daha çekemiyorsun o adamı.
Kanka dünyanın en hızlı karakteri adam ya. Dodge'lar üst üste Jenga. Hasan Fehmi daha fazla uğraşmaya çalışırsın ya kanka böyle oynayarak. Oğlum gitsene peşimden.
Güzel tahmin. Oho.
Kanka ben bu
Açmış olmuyor. Basıyor W, ölüyoruz.
Abi
Aatrox'u keser miyim?
ee, zor. Fena oynamıyor adam.
Ben de fena oynamıyorum.
Hı.
Ama sen bire sekizsin. Şarkı mı çıkarayım? Tabii hemen.
Şarkı tükür bakayım.
Yok yok şarkı çıkar diyor. Emin. Kesin kardeşim adamı hemen. Yok ettin bir anda.
Kanka tek değildi ya adam o yüzden.
Ha. Ben de diyorum bu nasıl kesemedi bu çocuk?
Ona bak.
Dünyanın en iyisi olmasına rağmen.
Geldim peşindeyim. Hani Tello?
Evet. Helal oğlum.
E, girsen alacağız orayı.
Girdim.
Güzel giriyor. Jhin'i alsan orayı bitireceğim.
Ay, pardon ya.
Güzel Q.
Bora vuruyorsun.
Kanka yok ediyorum ya ben. Bak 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 en sevdiğim trash eşyası. Ölüme kafa atan eşya.
Kanka takım iyi olsa aslında taşıyacağız da.
Korkuyorum da tek. Bu niye çok hızlı ya?
<laughs>
Ne diyor?
Diyor ki takım iyi olsa taşıyacağız da.
Aynen.
<laughs> Biri, biri on oynuyor.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Aslında armor'a gitmek lazım ya. Görüşürüz goril. Yasuo oynadım ya bir önceki maç.
Kanka verseydin ya.
Baron alıyorlar.
Çok dileniyoruz gibi sanki.
Abi oynayalım zaten son maç.
Aldılar baronu.
Oo, Kalista Corki ile V S atıyor. Yürek yemiş, yürek yemiş o yüzden.
Be, yazı yazıyordu.
Neredesiniz lan?
Bassana oğlum. Oğlum bassana. Dünyanın en aptal şeyi ya.
Kanka kesemediniz mi onu?
Bu ne abi ya? Oo.
Geliyorum lan. Öldü öldü. Hemen şuraya bir teleport, ardından oyunu kazanma hareketi. Geliyorum geliyorum geliyorum. İrfan gel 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 gel.
Ben ölüyüm oğlum.
İrfan gel gel gel.
Ben nereye geliyorum oğlum? <laughs> Mezardan mı geliyorum? Onu kesersen o, o gol yeter sana bir daha.
O ne ya?
Kanka bitmedi mi oyun?
Yok kardeşim bitmedi.
Niye bu build'imi yapmış değil mi?
Baron alalım abi. Hadi. Hadi Teyam.
Kanka peki e- ekiple bir video gelir mi ya?
Ekiple video gelir kardeşim ya. Hadi hadi hemen baron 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 baron.
İlkay nerede?
İlkay ne bileyim kanka ya. Öldü galiba.
Baron patlar mı ya?
Baron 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 baron. Baron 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 baron. <laughs>
Ghostlar deliriyor.
Bak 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 Aatrox'a bak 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 bak. Neyse kardeşim biz baronu aldık. Sıkıntı yok.
Fazladan L P.
Tamam ben çaldırmam.
Helal oğlum.
Ben çaldırmam.
Helal.
Sağ ol Mami.
Neyse gençler. Neyse gençler sürekli de yenice
Kanka daha az L P gitti benim sayemde. Baron aldı.
Oğlum bu Mami'yi almamam. Bak dedim ben almayalım diye. Sen alalım diye tut.
ağlıyor sonra bana özelden. Neyse chat için oynamıştık zaten Morde'yi. Yapacak bir şey yok. Böyle Team çöp gelirse böyle oluyor gençler yani ne yapayım. Baksanıza yani. Adam Thresh'ten az vurmuş Kalista'yla.
Hmm.
Evet gençler kaçıyorum.
Hmm. Ne? Ne?
Adam yayına kardeşini getirdi ya.
Oğlum. Bana.
<laughs> Kanka o oynuyordu zaten.
Kardeşim lan.
<laughs>
<laughs>
Haydi gençler teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.